10 Sır Oyundan herkese merhabalar. Ben Onur Gülöz. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. İlk videomun konusu Wolf Team'deki yeni yamayla birlikte gelen güzeller. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun değişmiş durumda. Yani mesela klan yerimize girdiğimizde, klan sembolü dediğimizde önümüze şöyle bir şey çıkıyor. Klan sembolü oluşturma rehberi. Sadece şu şartları sağlayan kullanıcılar klan sembolü oluşturabilir. Birinci, klan puanı 500 ve üstü olan. İkinci, 300.000 ve daha yüksek altına sahip olan. Bu şartları karşılayan klan sembolü oluşturabilir. Onaylamak için oyuna tekrar giriş yapmanız gerekir. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada istediğiniz güzellikleri, istediğiniz şeyleri seçip kendinize böyle bir sembol oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar, ben hemen kendime kısaca sembolümü oluşturayım. Huzurunuzda. Evet arkadaşlar, benim sembolüm bu. Yani ben paramı biriktirip bu sembolü yapmayı düşünüyorum. Ve bir şunu da göstereceğim. K paketinde mesela 100.000 kurt, 10.000 kurt parası. Asbol OCB 3 gün. Pedro Action Momi 3 gün. Yani bu bir nakit. Yani kaçırılmayacak bir fırsat gibi bir şey diyebilirim. Bu zaten 50.000 kurt parası. Yani yeterince yetebilir olan bir kurt parası. Yani arkadaşlar, bu kadar Wolfteam'e gelen yenilikler. Herkese merhaba. Herkese iyi görüşürüz.